Alkali su vücudu toksinlerden arındırır. Güçlü bir antioksidan olarak bilinir. Vücudun pH dengesini sağlar. Alkali su vücudu ödem oluşmaya karşı korur. Böbreklerin çalışma kapasitesini artırır. Alkali su böbrek taşlarının oluşumunu engeller. Alkali su alerjilere karşı dayanıklılığımızı artırır. Kalbimizi korur. Alkali su sindirim sistemini düzenler. Mide bağırsak sorunlarının en aza indirilip hatta geçmesini sağlar. Alkali su bağırsak sağlığını korur. Hücrelerin yenilenmesine yardımcı olur. Alkali su bağışıklık sistemini ve vücut direncini güçlendirir. Alkali su kemik hastalıklarından bizi korur. Alkali su diyabeti önler. Alkali su kötü hücreli rahatsızlıklarda bizim mücadele etmemizi sağlar ve buna destek verir. Alkali su asidik beslenmenin tetiklediği rahatsızlıklara karşı vücudumuzu korumaya alır. Yaşlanmayı geciktirir. Diyet ve sporla birlikte zayıflamayı destekler. Alkali su vücudu nemlendirir. Cildi besler ve güzelleştirir. Alkali su bize yüksek enerji verir.